Merhaba arkadaşlar, ben Hatice Hoca. Bugün dersimizde yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Alt başlıklarımız bir çokluğun yüzdesini bulma, yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulma, bir çokluğu başka bir çokluğun yüzdesi olarak yazma ve yüzde problemleri. Haydi başlayalım. Öncelikle geçen senelerden de hatırladığımız gibi bir kesri yüzde olarak yazmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Paydayı yüz yapıyorduk. Paydayı yüz yapmak için arkadaşlar genişletiyoruz. ikiyi elli ile genişlettiğimizde paydası yüz olacaktır. Yani yüzde elli olarak ifade edebiliriz. dördü yirmi beş ile genişlettiğimde payda yüz olacaktır. yüzde yetmiş beş olarak ifade edebiliriz. üç bölü beş kesrinin paydasını yirmi ile genişlettiğimizde altmış bölü yüz yani yüzde altmış olacaktır. yirmi sekiz bölü yirmi beş kesrini dört ile genişlettiğimizde yüz on iki bölü yüz yani yüzde yüz on iki olacaktır arkadaşlar. Bir çokluğun yüzdesini bulma. Bir çokluğun belirli bir yüzdesini bulmak için çokluğu yüzdeyle çarparız arkadaşlar. yüz yirmi sayısının yüzde yetmiş beşini sormuş. yüz yirmi sayısını yetmiş beş bölü yüz ile çarpacağız arkadaşlar. yetmiş beş bölü yüz ile çarparken aynı anda sadeleştirme yapar, yapabiliriz. Sıfırları götürürüz. beşe böleriz on beş. beşe böldüğümüzde iki elde ederiz. Tekrar bir sadeleştirme işlemi yaptığımızda burada altı kalacaktır. on beş çarpı altıdan sonuç doksan olacaktır arkadaşlar. yetmiş beş yolcunun yüzde yirmisini sormuş. yetmiş beş çarpı yirmi bölü yüz yapacağız arkadaşlar. yirmiyi böldüm yirmiye bir, yüzü yirmiye böldüm beş. yetmiş beşi beşe böldüğümde de sonuç on beş çıkacaktır. Ama burada size ufak bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı kesirleri bilmemiz gerekiyor. Mesela yirmi bölü yüz. bir bölü beştir. Yani herhangi bir çokluğun beşte biri kadardır arkadaşlar. Ya da yetmiş beş bölü yüz. Sadeleştirdiğimde yani yirmi beşe böldüğümde üç bölü dörttür. Yani çokluğun dörtte üçünü almaktadır arkadaşlar. Bir torbada yeşil, mavi ve siyah renkli seksen adet bilye bulunmaktadır. Torbadaki bilyelerin yüzde onu yeşil, yüzde yirmi beşi mavidir. Buna göre torbada kaç adet siyah bilye vardır? Toplam üç rengimiz var. yüzde onu yeşilmiş. O zaman seksen çarpı on bölü yüzden yeşilleri bulabiliriz. Sıfırları sadeleştirdiğimizde burada sekiz çıkacaktır. yüzde yirmi beşi ise maviymiş. O zaman seksen çarpı yirmi beş bölü yüz. yirmi beş bölü yüz, yirmi beş ile sadeleştirdiğimde dörtte biri kadar eder. Bu da yirmidir arkadaşlar. yirmi ile sekizi topladığımda yirmi sekiz. Bana diyor ki torbada kaç adet siyah bilye var? O zaman toplam bilye sayısından bulduğum bilye sayısını çıkarttığımda siyah bilye sayısına ulaşacağım.
Yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulmayı istemiş. yüzde ellisi on beş olan sayı kaçtır demiş. Arkadaşlar az önce biz çoklukla yüzdeyi çarpıyorduk. Yine çarpacağız. Ufak bir değişiklik var. Yüzdesi belli olan sayının tamamını bulmak için yüzdeyi ters çevirip sayıyla çarpıyoruz arkadaşlar. Yani sayımızı yazdık. Yüzdemiz elli bölü yüz ama biz yüz bölü elli ile çarpıyoruz. Sadeleştirdiğimizde iki olacak ve sonuç otuz çıkacaktır. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı kızdır. Bu sınıfta sekiz kız öğrenci varsa toplam kaç öğrenci vardır demiş. Yine aynısını yapacağız. Çokluğumuz sekiz. yüzde kırk demiş. O zaman yüz bölü kırk. Sıfırları sadeleştirdik arkadaşlar. sekiz ile dördü sadeleştirdiğimizde de iki kalacak. iki çarpı ondan yirmi çıkacaktır. Bir marketteki çikolataların yüzde on beşi satılmıştır. Satılan çikolataların sayısı altmış olduğuna göre başlangıçta markette kaç çikolata vardı demiş. Yine aynısını yapıyoruz. Çokluğumuzu yazıyoruz. yüzde on beş demiş arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Ters çevirip çarpıyoruz. Ters çevirip çarptığımızda altmışı on beşe böldük dört. dört çarpı yüzden de dört yüz çıktı arkadaşlar. Bir mağazada iki yüz kırk liralık cekete önce yüzde yirmi beş indirim uygulanmış. Daha sonra indirimli fiyat üzerinden yüzde yirmi beş zam yapılmıştır. Son satış fiyatı kaç liradır? yüzde yirmi beş indirim yapılmış. Önce indirimimizi yapalım. iki yüz kırk çarpı yirmi beş bölü yüz. Yani bir bölü dört değil mi? O zaman iki yüz kırkı dörde böldüğümde altmış çıkacaktır. Ben indirimi yapayım. iki yüz kırk liraydı ceket. altmış liralık indirim yaptığımda ceketin yeni fiyatı yüz seksen lira. Sonra indirimli fiyat, yani bu fiyat üzerinden yüzde yirmi beş zam yapacağız. O zaman ben bunun yüzde yirmi beşini bulmalıyım arkadaşlar. Yine dörtte biri olacaktır değil mi arkadaşlar? dörtte biri kırk beş edecektir bunu. Son satış fiyatı kaç liradır dediği için yüz seksen ile kırk beşi toplayacağız. iki yüz yirmi beş. Bir çokluğu başka bir çokluğun yüzdesi olarak yazma demiş. Biz bu tür işlemlerde arkadaşlar birbirinin oranı şeklinde yazıyoruz. Yani on altı bölü seksen diyoruz ve paydayı yüz yaparak yüzdesini buluyoruz. Fakat şu an paydayı yüz yapamıyorum. O zaman önce sadeleştireceğim. dörde böldüm dört, dörde böldüm yirmi. dört bölü yirmi. Paydayı yüz yapabilirim artık. beş ile çarptığımda yirmi bölü yüz, yani yüzde yirmidir arkadaşlar. yirmi sayısı yirmi sayısının yüzde kaçına eşittir demiş. Yine aynı işlemi yapacağız. yirmi bölü yirmi. Paydayı yüz yapmalıyım. yüz bölü yüz oldu. O zaman nedir? Yüzde yüzüdür. Yani tamamıdır arkadaşlar.
Bir sınıfta on altı erkek, yirmi kız öğrenci bulunmaktadır. Sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısının yüzde kaçıdır? Önce erkek öğrenciler dediği için yukarıya erkek, aşağıya kız öğrenci sayısını yazacağız. Ve ne yapacağız? Paydayı yüz yapacağız. on altı çarpı beş seksen, yirmi çarpı beş yüz. Yani kaçıymış? Yüzde sekseniymiş arkadaşlar. Sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının kaçıdır, yüzde kaçıdır demiş. Bu sefer kızı önce söylediği için önce kız, sonra erkeği yazacağız. Fakat şu an paydayı yüz yapamıyorum. O zaman önce sadeleştiriyoruz arkadaşlar. beş bölü dört oldu. İşte şimdi genişletebilirim. yüz yirmi beş bölü yüz, yani yüzde yüz yirmi beşiymiş arkadaşlar. Bir çokluğu belli bir yüzde ile artırma veya azaltma. seksen sayısının yüzde yirmi fazlası demiş. Biz yüzde yirmisini bulalım. Nasıl buluyorduk? Yüzde ile sayıyı çarpıyorduk. Bu beşte biriydi zaten. on diyorduk. Sonra elliye onu ekliyoruz arkadaşlar. altmış. Ama bunun daha kolayı şöyle arkadaşlar. elli sayısının yüzde yirmi fazlası demek. elli sayısı zaten tam bir sayı. Üstüne bir de yirmi eklediğimizde ben elli sayısını yüz yirmi bölü yüzde çarptığımda direkt altmışı bulacağım arkadaşlar. Sadeleştirdiğimde iki, yüz yirmi bölü ikiden altmış olacak. kırk sayısının yüzde yirmi eksiği kaçtır? Bulalım kırk sayısının yüzde yirmisini önce. Yani beşte birini. sekiz. kırktan sekiz çıkaralım. otuz iki. Ben böyle yapmak yerine kırk sayısının bu tamamı yüzde yüz değil mi? Çıkarttığımda kalanı yani yüzde seksenini istiyor. O zaman kırk sayısının yüzde seksenini bula-, bulabilirim. Direkt sonucu elde ettim arkadaşlar. Yani bir sayısının bir sayının yüzde yirmi beş eksiğini bulmak için sayıyı yüzde yetmiş beş ile çarpmak gerek. Bir sayının yüzde yirmi fazlasını bulmak için de yüzde yüz yirmi ile çarpmak gerekiyor arkadaşlar. Az önceki örnekte de gördüğümüz gibi. yüzde on beş zararla yüz yetmiş liraya satılan bir ayakkabı yüzde on beş karla satılsaydı kaç liraya satılırdı? Şimdi yüzde on beş zararla yüz yetmiş liraya satılmış. Bunun tamamı yüzde yüz. on beş çıkardığımızda seksen beş kalacaktır arkadaşlar. O zaman yüzde seksen beşi yüz yetmiş liraymış. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ters çevirip çarpıyoruz. Bu bunun iki katı zaten. Benim ayakkabımın normal fiyatı iki yüz liraymış. iki yüz liralık bir ayakkabıyı yüzde on beş karla satacağız şimdi. iki yüz çarpı on beş bölü yüzden otuz lira ekleyeceğiz yani üstüne. iki yüz artı otuzdan iki yüz otuz olacak arkadaşlar. kırk kilogramlık bir tuzlu suyun yüzde yirmisi tuzdur. Bu karışıma on kilo daha tuz konulursa karışımın yüzde kaçı tuz olur? Şimdi toplam karışımım kırk kilo. yüzde yirmisi tuz. Önce kırkın yüzde yirmisini bulalım arkadaşlar. Yani beşte birini buluyoruz. Ee, sekiz çıktı. Yani kırk kilogramlık karışımın sekiz kilosu tuz. O zaman otuz iki litresi de su. Bana diyor ki on kilo daha tuz ekle. Peki ekleyelim. Ekledim. on sekiz kilo tuz dedik. otuz iki kilo da su oldu. Toplam karışımım elli oldu arkadaşlar. kırktı, elliye çıktı. Şimdi elli kiloluk karışımın yüzde kaçı tuz olur demiş. on sekiz idi değil mi? Ne yapıyorduk? on sekiz bölü elli. Genişletiyoruz arkadaşlar yüze. otuz altı bölü yüz oluyor. Yani yüzde otuz altısı oluyormuş arkadaşlar. Bir bakkalda zeytinyağı bidonu bulunmaktadır. Bakkal zeytinyağının yüzde kırkını satmış, kalan yağın yüzde onunu evine götürmüş. Bidonda son durumda yüz sekiz litre zeytinyağı kaldığına göre başlangıçta kaç litre zeytinyağı vardır? Güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi adamın yüzde yüzlük bir zeytinyağı varmış. yüzde kırkını satmış. yüzde kırkını satınca yüzde altmışlık bir zeytinyağı var elinde. Bunun yüzde onunu yüzde onunu evine götürmüş. Bidonda son durumda yüz sekiz kalmış. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. yüzde onunu evine götürdü. Yani toplamda bir zeytinyağı var. yüzde onunu evine götürdü. Geriye kalan yüzde doksan mıdır? Evet. yüzde doksanı yüz sekizmiş. O zaman yüz bölü doksan çarpı yüz sekiz. Yani arkadaşlar buradan sadeleştirebiliriz. yüz sekizi de dokuza bölelim. yüz sekiz, dokuz, on iki. Toplam yüz yirmiymiş. yüz yirmi yalnız yüzde altmışı oldu artık. Buranın toplamı yüz yirmi. yüzde altmışı yüz yirmi olan sayının tamamını bulacağız. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? yüz yirmi çarpı yüz bölü altmıştan iki yüz litre zeytinyağı varmış. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.